Merhabalar, bugün sizlere yapımı çok kolay ve düşük maliyetli dekoratif mumluk yapımını anlatacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz pamuklu makrome ipimiz, kavanozumuz, bantımız, makasımız ve mezuramız. Kavanozumun ölçüsü orta boyda ve şu uzunluğu on iki santim arkadaşlar. Ben şimdi şu uzunluktaki on iki santimlik kavanozumuz için şu kısmına seksen santimlik ipler keseceğim. Evet, kavanoz mumluğumun yapımına başlıyorum. Ben seksen santim olarak otuz beş tane kestim. Bu ipimi de şu kısma geçireceğim ve bunu da yüz beş santim kestim. Çünkü seksen santim buradan altta kalması gerekiyor ki aynı şekilde bunlar gibi bunu da kullanacağım. Şu ort en sonundan ipimi şöyle birleştirip şu boğaz kısmına ne kadar kullanacağımı hesaplıyorum. Şunu böyle ortaladım ve buraya bu iplerimi dizeceğim. Görmeniz için şöyle yapıyorum ve bu şekilde kayacaktır. Kaymaması için ben kenarlarını bantlayacağım. Bu şekilde kenarlarını bantlıyorum. Şimdi seksen santim kesmiş olduğum ipimi ortalıyorum. En sondan bu şekilde ortaladım ve ipimi şuraya geçireceğim kısma bu şekilde üstten şöyle üstten koyuyorum ve üstten geçirdiğim ipi içinden geçirerek bu şekilde bütün seksen santimlik kesmiş olduğum iplerimi diziyorum. Şöyle üstten koydum ve içinden bu şekilde geçirerek bütün iplerimi çok fazla sıkmayacak şekilde bütün iplerimi bu şekilde diziyorum. Ben otuz beş tane seksen santimlik iplerimi bu şekilde tamamladım. Şimdi bantlarımı çıkartıp şu kavanozumun boğaz kısmına sıkıca bağlayacağım. Bu ım, yapmış olduğumuz şu düğüm kısımları üstte gözükecek şekilde bağlıyoruz. Bunu da şuradan sıkıca bir düğüm atacağım. Bu kısımların da çok e, sıkmadan yaparsanız daha sonraki işlemde daha güzel duracaktır. Şimdi bunu sıkıca bağlıyoruz.
Sıkıca ipimizi bağladım. Evet, sıkıca bağladığımız iple birlikte toplamda bu iplerimizin otuz altı tane olması gerekiyor. Çift sayı olacak ki altta yapacağım model daha düzgün durması için. Şimdi kare düğüm yapımını anlatacağım sizlere. dört tane ipimizi alıyorum. iki tane ortada birleştirmiş olduğum iplerimi elimde tutuyorum. Soldaki ipime D şeklini veriyorum ve sağdaki ipimi tutmuş olduğum ipin altından bu şekilde geçirerek daha sonra sıkılıyorum. Bu şekilde kare düğüm elde etmiş oluyoruz. Bu işlemi şimdi sağ tarafa yapıyoruz. Sağ taraftaki ipime D şeklini verdim. Sol taraftaki ipimi de içinden geçirerek bu şekilde sıkıyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Yani toplamda dört kez yapmış oluyorum. Soldaki ipimi D şekline verdim. Sağdaki ipimi içinden geçiriyorum ve sıkılıyorum. Aynı şekilde diğer tarafa yapıyorum. Solda, sağdaki ipimi D şekline verdim. Soldaki ipimi içinden geçirerek bu şekilde sıkılıyorum. dört kez bu sıra bitene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Ben sıramı bu şekilde hepsini tamamladım. İplerim çift olduğu için hiç tek kalmadı. O yüzden çift olmasına önem gösteriyoruz. Şimdi bir tane ip kestim. Bunu şu şekilde şöyle ortalayarak bunu şu sıramızın altına şuraya bantlayacağım. Bunu daha sonra çıkartacağım için gözüküp gözükmemesi önemli değil. Şimdi bunu buraya bantladım ve bantladığım ipimi elimde tutuyorum ve kare düğüm yapmış olduğum ipin sırasıyla hepsini tek tek bunun üstünden geçireceğim. Bu şekilde bir tane içinden geçirdim. İki kez bu işlemi yapıyoruz. Bir tane ipimi geçirdim. Diğer ipimi bakın sırasıyla gidiyoruz ve elimde, sağ elimde tutmuş olduğum ipi unutmamak için bırakmıyoruz arkadaşlar. Ve ipimi de bu şekilde şöyle içinden geçiriyorum.
Bu işlemi sıra sonuna kadar yapıyoruz ve her ipimi iki kez sağ elimle tutmuş olduğum ipimin, bakın bu şekilde aldım, üstünden geçirerek içine aldım ve düğüm yapıyorum bu şekilde. Sıra sonuna kadar bu işlemi tamamlıyoruz. Geçiriyorum. Düğüm yapıyorum. Tekrar ikinciye geçiriyorum ve düğüm yapıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Evet, bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Bütün bakın hepsini sıkı bir şekilde şu dibine kadar şuradan dip kısımdan yaptım. Şimdi bantlamış olduğum ipimi buradan çıkartacağım. Bantımı çıkarttım. Şu ipimi de düğüm yaparak sıkılayacağım. Şu şekilde. İstediğiniz gibi düğüm yapabilirsiniz. Güzelce düğüm yapalım ki buradan herhangi bir şekilde kaçma kopma olmasın. Şunu altta şöyle kalacak zaten bu. Şimdi bu bağlamış olduğum ipi şunun uzunluğunda keserim daha sonra. O da oraya püskül olmuş olur. Şimdi dört tane ipimizi alıyoruz. Kare düğüm yaptığımız, şurada yapmış olduğumuz işlemi burada tekrarlıyoruz. Soldaki ipimizi D şeklini veriyoruz. Sağdaki ipimizi soldaki ipimizin içinden geçirdik. Şimdi diğer türlü yapıyoruz. Bir tane kare düğüm yaptık. Hemen yanına bir tane daha kare düğüm yapacağım. Şöyle aldım iplerimi. Şu iki ipimi sabit tutuyorum ki burayı sıkarken herhangi bir şekilde dönme ya da bozulma olmasın diye. Şimdi ikincisini de yaptım. Üçüncü kare düğümümü yapacağım. Bu şekilde kare düğümlerimizi tamamlayacağız. Sıkılıyoruz. Şimdi üç tane kare düğüm yapmıştık. Altına da şuradan ayırıyoruz. Baştaki iki taneyi ayırdık. Ortadaki iplerimizi dört tane olacak şekilde aldım. Tam şu kare düğümlerin soldan iki tane, sağdakinden iki tane alıyoruz. Ortada iki tane ipimizi tuttuk ve yine kare düğüm şeklini yapıyoruz. Şimdi diğer tarafın kare düğümünü yapacağım.
Ve bir tane de şu kısma kare düğüm yapacağım. Üçgen şeklini elde etmek için üstte üç tane, alta iki, bunun altına bir tane yapacağım. Buradaki şeklimiz üçgen olacak şekilde tamamlayacağım. Şimdi kare düğümümüzü sıktık. Tekrardan yapıyoruz. Şimdi üç yaptık, iki yaptık ve bir tane yapmak için de iki tane yapmış olduğumuz kare düğümün soldaki ipinin orta kısmından iki tane aldım. Sağdakinden iki tane alıyorum. Buraya da kare düğüm yaparak üçgen şeklimizi oluşturmuş olacağız. Şimdi bu şekilde kare düğüm yaptık ve üçgenimiz oluşmuş oldu. üç tane üstte kare düğüm, alta iki tane ve onun altına da bir tane kare düğüm yaptık. Şimdi burada altı tane ipimizi sola alıyoruz. iki, dört, altı. Ortalamış olduk yani. altı tane burada kaldı, sağda kaldı, altı tane solda. Şimdi en baştaki ipimizi alıyoruz ve sağ elimizde tutuyoruz. Daha sonra başlamış olduğum kısımdan bir tane ipimi aldım ve bunun içinden geçirerek düğüm oluşturuyorum. İki tane doluyorum ipimin içinden ve şu üçgenimizi belirgin edecek şekilde şu düğümü burada da yapıyorum. Bakın ipimi elimden, sağ elimden bırakmıyorum. Soldaki ipimi sağdaki ipimin içinden bu şekilde geçirerek düğüm yapacağım. Bu işlemi iki kere tekrarlıyoruz. bir, iki. Şimdi buradaki beş tane ipimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Burada beş tane ipimizi aynı işlemi yaptık. Şimdi altı tane sağ taraftaki ipimizi alıyoruz. Sağ baştaki ipimizi sol elimize aldık. Bu sabit kalacak. Herhangi bir şekilde bunu bırakmıyoruz. Ve ipimizi bu şekilde içinden geçirerek bu tarafa da aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde düğümler yaparak şu kısmı oluşturacağız arkadaşlar.
Şurayı elinizle de düzeltebilirsiniz eğer düğüm yaparken herhangi bir bozulma olursa. Şöyle bakın. Şimdi sonuncuyu da yapıyorum. Daha sonra şu ipimi de sol tarafta bitirmiş olduğum ipimi de bu şekilde geçireceğim. İki defa yine bunu da aynı şekilde doluyorum. Ve üçgenimiz bu şekilde oluştu. Şimdi şuradaki yapmış olduğum işlemi tekrarlayacağım. Yine ipimi sağ elime aldım, tutuyorum ve bu şekilde içinden iki defa geçirerek düğümlere devam edeceğim. beş tane bu işlemi iki, dört, bunu da yapıyoruz. beş. Çünkü tuttuğum iple beraber altı tane olmuş oluyor. Şimdi aynı işlemi karşısına da yapıyoruz. Bu sefer ipimi sol elime alıyorum. Sağdaki ipimi bu şekilde düğüm yapacağım. Hem bu şekilde üçgenlerimiz daha belirgin oluyor şu kısmı yaparak, hem de görünüşü çok sade ve hoş duruyor. Bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi en son şu sol taraftaki bitirmiş olduğumuz ipi yine düğüm yaparak şuradaki boşluğu kapatmış olacağız. Bu şekilde üçgenlerimiz bu şekilde oluşacak. Daha sonra bittiğinde bu iplerimizi keseceğiz. Ben diğer sıralara da bu işlemi yaparak tamamlayacağım. Ben dekoratif mumluğumun üçgenlerini bu şekilde tamamladım. Son kısım, yani şu üçgenlerin araları boşluk durmasın diye kare düğüm yaptım. Onu da şurada size anlatayım kısaca. Şimdi soldaki üçgenimden üç tane alıyorum. Sağdaki üçgenimden üç tane aldım. Ortadaki iplerimizi dört tane tutuyorum. Normalde iki tane tutuyordum. dört tane tuttum ve kare düğüm yapıyorum.
Yukarıda da göstermiş olduğum gibi şu şekilde çok fazla sıkmadan şu kısımları düz kalacak şekilde şimdi diğer türlü yapıp kare düğümümü tamamlıyorum. Bu şekilde şu ortaları boş durmaması için ben birkaç tane yani aralarına bu şekilde tamamladım. Şimdi fazla gelen iplerimi buradan keseceğim ve mumluğumun yapımı bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, mumluğumuzun yapımını tamamladım ben. Uzun gelen iplerini kestim. Üst kısma da şu çizgiler belli olmaması için saç örgüsü ördüm. İpimi çift kat yapıp saç örgüsü örüp buraya sıcak silikonla yapıştırdım. Bir bobin pamuklu makrome ipten yaklaşık üç dört tane dekoratif mumluk yapabilirsiniz. Çeşit çeşit farklı modellerde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum.